Kahve içince karnım acıktı.
Şarkıcımız ama şimdi ben Aydın Bey'deyiz.
Makarna salatası yiyorum ve Katmer de
Aydın Bey hoş geldin. Nasıl gidiyor İstanbul'da işler?
pay almayı bekliyor ama alamayacak. İnşallah.
Pazar payında artış var.
Türkçe dizilere sardığım bir dönemdeyim çünkü altyazı okumakla beynimi yoramıyorum.
Avrupa ve bölgesinde bizim alanımız bilirsiniz. Geçen yılın ilk çeyreğine göre %15'lik bir artış var. Bu satış oranı bu. Benim 52 bin lira maaşım. 52 bin lira.
Veremem canım.
Nereye gidelim diyorum ya, birinci tekil şahısla konuşurum. Mutluluk hissetmiyorum. İçime bakıyorum. Değişti. Seksi seksi ayakkabılar giyerdim bir sürü.
Ben şimdi ajandalarımı doldurmaya başlayacağım ama ondan önce biraz geçen seneki vision board'umdan konuşmak istiyorum. 2025'teki vision board'umla 2026'daki arasında o kadar çok fark var. Yani bu sene yaptığım vision board'da gerçekten 5-6 tane şey olabilir. Geçen senekine bakıyorum. <laughs> Neredeyse full maddiyat olarak, yani maddi olarak istediğim şeyler.
Çoğu da olmadı ama çoğu için de adım attığım bir süreç olmuş. Böyle bir panoya asmıştım. Şöyle bir giyinme odası koymuşum. Hazırlandığım yer giyinme odası olarak adlandırdığım yer. Makyaj masam ve dolabım ve bazı ıvır zıvırlar var. Şu şekilde olmasa da makyaj masası alarak bu konuda bir adım attım. Ayakkabı, çanta dolu bir dolap. Ayakkabı ve çanta konusunda hiç, hiç verimli bir yıl olmadı. Paris koymuşum. Visa approved. Başvuru bile yapmadım. Pasaportum da önceki yıldan vardı zaten. 2025'e girmeden Aralık'ta almıştım pasaportumu da. YSL'in cüzdanını koymuşum. Tatil koymuşum. Tatil yaptım. Yaptım bir iki gün. Karavan tatili koymuşum. Yapamadım. Motor süremeyeceğime karar verdim. Yeni ev ve anahtar koymuşum. Hala aynı evimde yaşamaya devam ediyorum. Araba, araba, araba alamadım. Ama araba almak için bir adım attığım bir yıl oldu. Yüksek lisans için şöyle bir sahne koymuşum. Başlayamadım ama ALES'e girdim. Böyle bir adım attım bunun içinde. İlginç olan şu, bu amfi gibi yerin hoca kısmında bulundum yıl bitmeden önce. Bu da benim için güzel bir deneyim oldu. Belki Vision Board'um o konuda farklı bir etki yaratmış olabilir. Yat tatili yapamadım. Şurada bir konser. Yani gerçekten tamamen yaptım diyebileceğim tek şey bol bol konsere gittiğim bir yıl oldu. Çok fazla konsere gittim. İyi ki gitmişim dediğim konserler oldu. Çünkü gruplar dağıldı. Mesela Adamlar, Skapova gibi konserler de oldu bu sene gittiklerim arasında. İyi bir cilt gördüğünüz gibi şu an sıfır makyajım. Bunu böyle çekmek de benim için çok büyük bir şey bu arada. İyi bir cilt de maalesef olmadı. Yine çanta var. Tesla, <laughs> Mini Cooper, burada bir Vespa. Çok zorlayıcı bir yıl oldu gerçekten benim için. 2025 anda baktığımda dönüm noktaları da dolu. İşte birazcık kendimi keşfettiğim, kendime döndüğüm bir yıl oldu. Yani iyi ki olmuş dediklerim, keşke daha iyi olsaydı dediklerim, bir sürü dediğim bir sürü şey var ama pano Çok tutmadı diyebilirim. Bu sene yaptığım, yani bu sene Pinterest'te oluşturduğum panomda daha çok böyle sağlık, manevi olarak istediğim şeyler üzerine bir pano oluşturdum aslında. Böyle birazcık daha maddi şeylerden, işte giyinme odasıymış, ayakkabıymış gibi böyle şeylerden birazcık kurtulduğum zihnen ama istek olarak da, yoksa isteseydim yine aslında koyardım. 5 dakika şarja taktım bataryayı. O sırada geçen seneki Vision Board'daki resimleri ajandamın son sayfasına şöyle bir yapıştırdım. Çünkü değiştireceğim o panoyu. Nasıl kullanıyorum bunu? Yani junk journal değil, bullet journal değil. Hepsini bir arada kullandığım bir ajanda. Yani o günlerle ilgili anılarımı yazdığım, işte böyle varsa bir fiş, bir hatıra, onları yapıştırdığım bir defter. Diğer kullandığım ajandalardan da bahsedeyim. Bunu 2026, bunda 2025 ve 2026 var. Çünkü henüz yarısını kullandığım için bunu 2026'da da devam ettireceğim. Şöyle ortadan böyle ayırdım. 2026 diye. İşte kullanmak için ya da planner olarak kullanmak için de bu sene bunu aldım. Klasik, süssüz bir ajanda. Ben kendim ilk sayfasını şöyle birazcık süsledim ama randevularımı yazdığım defter olarak bunu kullanmaya başladım. Ama bu birazcık büyük ve hani benim çantalarım çok küçük olduğu için ona sığmayacak şekilde ve bunu genelde hastanede bırakıyorum. Onun dışında sürekli yanımda taşıyabilmek için bir tane cep ajandası istiyordum. İzne çıktığımda falan da yanımda götürebileyim ama böyle de ağır bir şey asla taşımam. O yüzden de böyle bir cep ajandası da ayarlamak istedim. Onun için de bu şekilde bir küçük bir tane ajanda da aldım. Bu Victorious Journals'ın, bu Color Touch. Bunu Instagram'da da paylaşmıştım hesabımda. Bu da Victorious Journals'ın. Bu markayı gerçekten çok seviyorum. Şimdi size bu bitirmek üzere olduğum kitaptan bahsedeceğim. Şu kadar sayfam kaldı ve muhtemelen bugün yarın bitmiş olacak. Adı Kazanmak İçin Doğarız. Kitabı ilk gördüğümde isminden dolayı birazcık önyargılı yaklaşmıştım sadece başlığına bakınca.
Böyle birazcık hırslı gibi, hırs içerikli bir kitap gibi gelmişti. Ama sonrasında böyle arkasını okuyunca, bu alt açıklamalarına falan bakınca, içinden böyle bir iki satır okuyunca ilgimi çekti. Transaksiyonel analizden ve kişiler arası ilişkiler analizinden bahsediyor. Aynı zamanda Gestalt deneylerini içeriyor. Kitabın aslında ana fikri şu. Yani hayatımızın senaryosunu aslında biz mi yazıyoruz yoksa çocukluktan beri bize ezberletilen bir senaryoyu mu oynuyoruz? O kaderi mi yaşıyoruz? Bundan bahsediyor diyebilirim genel olarak. Burada bahsettiği kazanmak, maddi olarak ya da bir oyunu, sınavı, yarışı kazanmaktan ziyade aslında hepimizin kazananlar olarak doğduğunu ama zamanla bize öğretilenlerle kaybetmeyi, suçlamayı, ne de olsa kaybedeceğiz şeklinde bir öğrenilmiş çaresizlikle kaybedenler olmayı öğrenmemizden bahsediyor aslında. İç sesimiz, ki bazılarında iç ses yokmuş ve şok oldum. İç sesi olmayan insanlar varmış. Bir ilişki kuracağımızı karar veren içimizde üç ses var. Bir yetişkin, bir ebeveyn, bir de çocuk. Bu üç kişinin, bu üç sesin bizim hayatımızı yönettiğinden bahsediyor. Eğer ki yetişkin sesimize kulak vermezsek, ebeveyn ve çocuk sesimize kulak verirsek bu şekilde kaybedenlerden olacağımızı ve kaybedenlerin de aslında hayatta kaybedenlerin çocuk ve yetişkin, çocuk ve ebeveyn seslerini dinlediğini ve hayatlarını ona göre ilerlettiğinden bahsediyor. Bir kişinin bu seslerin tamamını sırayla farklı, yani bir anda çocuk sesinizle düşünürken ya da karar verirken içinizden bir anda ebeveyn kişi de çıkabiliyor. Yani hep aynı sesle düşünüyor ya da hareket ediyor şeklinde değil. Şey gibi düşünün mesela, sevgilinizden, arkadaşınızdan ilgi bekliyorsunuz. O anda içinizdeki çocuk aslında hareket ediyor. Zaten hiç benimle konuşmuyorsun. Zaten hiç benimle ilgilenmiyorsun. Yani bir çocuğa dönüyoruz aslında o anda. Ya da trafikte karşımızdaki kişiye sinirleniyoruz. Bir anda ebeveyn gibi konuşmaya başlıyoruz. İçimizdeki ebeveyn konuşmaya başlıyor. Bir şeyi beceremiyorsun, böyle araba mı sürülür şeklinde bir ebeveyn rolüne girmiş oluyoruz. Yani eğer ki yetişkin rolünde olsak bu konuşmalar, bu ilişkiler, sohbetler sırasında yetişkin rolünde olsak ve karşımızdaki kişi de aynı şekilde yetişkin rolünde olsa bu konuşmaların bu şekilde olumsuz yönde ilerlemeyeceğini ve herkesin Bir şekilde anlaşabileceğini, tatsız bir şey, yani tatsız olaylarda bile bir şekilde sonuca varılabileceğinden bahsediyor. Yetişkin iç sesinizle konuşsanız bile karşınızdaki ebeveyn ya da çocuk sesle konuşursa yine aynı şekilde bu konuşma kazanmaya gitmeyecek. Çocuk gelişimi alanındaki ya da psikoloji alanında çalışan, okuyan kişiler varsa ebeveynlere de tavsiye ederim aynı şekilde. Konuşmamızın bir çocuğu nasıl etkilediği, bu etkilendiğimiz sözlerle biz bunları nasıl nesillerce de devam ettiriyoruz bunları. Bunlardan da bahsediyor. İçinde çok fazla deney var bu arada. Kendinizle de bunları uygulayabileceğiniz. Diyelim ki mesela sizin için kusursuz çocuk nedir? Bakıyorsunuz. Gerçekten sizin bir çocuktan beklentinizle annenizin babanızın sizden beklentisi çoğu zaman örtüşüyor. Bu şekilde yani bana soran öğrenci arkadaşlar da oluyor işte ne okuyalım, ne yapalım, kendimizi nasıl geliştirelim diye. Okuduğunuz kitaplarla bu alandaki, alan dediğim sadece illa çocukla ilgili olmak zorunda değil. Çünkü bir noktada ebeveynin psikolojisini de anlayabilmek, çocuğun durumunu çözebilmek için çok anlamlı ve önemli oluyor. Bu sebeple bu kitabı da size öneriyorum. Instagram'da da paylaşırım zaten bittiğinde, şu an çünkü son birazcık sayfam kaldı. Yine bu şekilde size videolarda, Instagram'da kendinizi geliştirebileceğinizi düşündüğüm içerikleri, sevdiğim romanları ve hikayeleri de bu şekilde paylaşıyor olacağım.